Allah. Elim belamı versin ama artık ya.
Devran. Devran Karan.
Devran Karan. Sana sesleniyorlar.
Benim. Benim Devran Karan. Bey, buyurun Devran Karan.
Sağ ol tatlım ya. Yoksa biz bekleyecektik böyle.
Tatlım.
Hoş geldin benim güzel kızım.
Ay bu nereden çıktı ya? Bu da mı bizim kardeşimiz?
Yani umarım öyledir. Yoksa ben buna dalarım.
Yok yok. Benim kızım değil ama gözümün nuru İmrem. Ayşe'nin kızı ilk eşinden.
Ha, bu evlenmiş miydi?
Yok Cavidan Hanım. Çok teklif eden oldu ama ben istemedim. Böyle iyi.
Ben çekileyim aradan o zaman, siz rahat rahat yiyin birbirinize.
Hop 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 hop. Ne oluyor ya? Ne bunlar?
Paraları getirdim. Sendeymiş bu iş artık.
Şimdi sen bunu alıyorsun, tamam. Sonra sahibine geri getiriyorsun. Bir daha da bu eve 1 lira dahi getirmiyorsun. Kolay gelsin, tamam?
Bir dakika, bir dakika. Sen de bunları aynen böyle kargaya iletiyorsun. Kargocu muyum lan ben senin? Madem istemiyorsun kendin götüreceksin. Ben de yerine teslim edildiğinden emin olacağım. Yiyorsa kargaya koy postanı.
Halledeceğim.
Hallet. Hallet yoksa ben hallederim.
Tamam.